Girişimci kadınları desteklemek ve kadın istihdamını artırmak amacıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Sanayi Odası ile İpekyolu Kalkınma Ajansı ve Kadın Girişimci Destek Merkezi işbirliğiyle gerçekleşen protokol töreninde yaptığı konuşmada gençlik yıllarından bir anısını anlatan Fatma Şahin, kendisine has üslubuyla hem kıssadan hisse verdi hem de katılımcıları gülümsetti. Fatma Şahin'in çalışma hayatına başlamasıyla ilgili bu bir dakikalık enstantaneyi videoda bulabilirsiniz.
83 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. 87 yılında ilk mezun, 4 yılda Haziran'da mezun olup geldim. Çünkü kız kardeşim de Gazi Eczacılığı kazandı. Çalışmak zorundaydım. Aynı gün İşkur'a girdim. Annem rahmetli. Aynen böyle bir Antep evinin içinde yaşıyoruz. Dedi ki kızım bugün dinlen. Dinlenemem. Bugün İşkur'a gidip işe başvuracağım. Bavul duruyor orada. Bavulu aç bugün dinlen dedi. Anne dedim ben İşkur'a gidip işe başvuracağım. O gün reaktif boya denemesiyle ilgili ODTÜ'den bir hocamız gelmiş. Bir deneme yapmak istiyor. Tam da benim CV'me uygun bir mühendis arıyorlar. Beni hemen oraya gönderdiler. Aynı gün işe girerek eve döndüm. Hiç kayıp yok. Sıfır kayıp. <laughs> 15 yıl çalıştım. 15 yıl. Özellikle Sanko Holding'e bugün aramızda olan ve bunun temsilini sağlayan Adil Konukoğlu Başkanım, bunlar kendiliğinden olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Sanayi odasındaki bu imzalar da kendiliğinden gelmiyor. Önce inanmak lazım. Erkeklerin bu zihinsel dönüşümünü başarması lazım. Buna inanan erkeklerle yol gitmek lazım.